Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights Freddy's oynuyoruz arkadaşlar. Direkt konuşmadan başlayalım arkadaşlar. New game. Ben oynamadım önceden. Optimus Türkçe yok. Bak, az önce baktım. Girmeden önce. Başlayalım. Diyor new game. Evet, new game. Tamam de, işte bunları biliyoruz. Devam edelim. Oyunu bilmiyorum. Yani biliyoruz dedim ama geçtim. Skipledim yani.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Skip yani. Aha, hiçbir şey bilmiyorum abi. O şu an oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum ya. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar.
Kelini siktiğimin pezevenki, orospu çocuğu pezevenk seni.
Hello? Hello?
O kel kafana sokayım senin.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Amına kodumun keli. Keltoş.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Arkadaşlar oyun hakkında hiçbir sik bilmiyorum.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Hiçbir şey bilmiyorum.
You'll do fine first week, okay?
Sadece şunlar.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Konuşma at ya. Zaten korkuyorum amına koyayım.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Merhabalar.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Yani konuşma at yarra ya.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
Oğlum ödüm bokuma karışıyor zaten.
Something about their servos locking up if they get turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87. Yeah.
It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Ya ben korku oyunlarına gelemiyorum ya.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Vallahi gelemiyorum, ben korkuyorum böyle oyunlara.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Beni niye oynatıyorsunuz ben anlamıyorum ama. Ben dansöz gibi oynuyorum.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area.
Burası kapanmış, az önce açıktı.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask.
Ve hatırladığım kadarıyla birinci gece bir şey olmuyor.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. All right, good night.
Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir şey fırlasa var sana bir şey diyeyim mi? Böyle telefonu ananı sikim bir yok.
Abi geldiler abi. Ay. Abi geldiler abi la.
Ya sakin ol la.
Bakın not yavrum.
Arkadaşlar Chica yok. Oo. Tam bu Freddy, bu Chica, bu da diğeri. Ah! Oğlum ben bu korku oyunlarına gelemiyorum vallahi. Anayızı götten. Arkadaşlar şu götten yediniz mi? Yani şey olarak Alman çikolatası var ya ondan. Dur prizi harcamayalım. Dur dur. Harcamayalım oğlum. Evet. Şu an arkadaşlar tam şeyin üstünde oturuyoruz. Artık siz söyleyin. Ben bir şey bilmiyorum oyun hakkında. Sıkıntı orada. Sıkıntı benim oyun hakkında hiçbir şey bilememem.
Abi geldiler abi. Ay. Abi geldiler abi la.
Ya sakin ol la.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin. Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
İçtim şarabı, giydim çorabı, siktim arabı, verdim yarağı.
Bitti mi?
Siktim arabı, veriyorum yarağı.
Ben anlamadım şimdi.
Sen buralara nereden girdin?
Ne oluyor?
Yaradana kurban olayım. Yaradana kurban olayım. Yaradana. Ya? Seni yaradan tatlı yaradan.
Ne oldu?
Bağırma lan milletin içinde.
Öldük mü ya? Bak bunu bekliyordum. Beklemediğim bir anda gelse direkt giderdim de. Ben beklediğim bir an oldu ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Saat gece 1. Yatacağım. Yarın okul var. Yani hem sizin için, sizin açınızdan hem de benim açımdan. Yani benim açımdan yani okul var, anladın mı yani? Sizin de yani. Gece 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 izlemeyin aga yani. Bu sabah gündüz gözüyle de izlemeyin arkadaş. Çünkü yansır, göremezsiniz. Siyah ya. Yani normal. Gece izleyin ama bak. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like da atın. Çok şey istemiyorum. Bir tuşa dokunacaksın. Ya şurada bir iki tuşa dokunacaksın amına koyayım. Yani o kadar ne kadar zor oluyor ki yani. Yok, konuşamadım artık. Neyse, diksiyonum yetmedi. Boş ver, siktir edin. Siz kapatın, gidin yatın amına koyayım. Ben yatıyorum. Hadi iyi geceler.
Arkadaşlar saat 2.30 oldu. Ayıptır artık. Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım. Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.